İKON Menkul Değerler'den herkese merhaba. dört Ağustos iki bin yirmi beş Pazartesi günü analizimizi sizlerle paylaşıyoruz. Öncelikli olarak bir Ağustos Cuma gününe değinecek olursak, haftanın son işlem gününde hafif alıcılı bir başlangıç yapan BIST yüz endeksinin gün içerisinde on bin yedi yüz iki on bin yedi yüz yetmiş dört bölgesi aralığında geniş bir bantta dalgalandığını ve günü yüzde sıfır virgül sıfır dört değer kazanımıyla on bin yedi yüz kırk altı puandan tamamladığını gördük. BIST yüz endeksinde işlem hacmi yaklaşık olarak yüz iki milyar T L olarak gerçekleşti. Haftanın son işlem gününde BIST yüz endeksine puan bazında Koç Holding, Garan, Efroto ve Şişe gibi pay senetleri en fazla pozitif katkı sağlarken Aselsan, Tüpraş, Akbank ve Yapı Kredi gibi pay senetleri ise puan bazında en fazla negatif etki yaptığı görüldü. Sektör endeksleri arasında en çok değer kazanan yüzde üç nokta dört ile aracı kurumlar olurken en fazla değer kaybeden yüzde bir virgül iki ile madencilik sektörü oldu. Bankacılık endeksi günü yüzde sıfır virgül iki düşüşle tamamlarken holding endeksi günü yüzde sıfır virgül yedi değer kazanımıyla tamamladığını gördük. Haftanın son işlem gününde küresel tarafa baktığımızda Avrupa ve A B D borsaları günü düşüşle tamamladı. Yeni işlem gününe geldiğimizde bugün ekonomik ajandada yurt içi tarafta Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanacak olan Temmuz ayına ilişkin tüketici fiyat endeksi veri seti yakından takip edilecektir. Global endekslerde yaşanan risk iştahının seyrine ve kısa vadeli teknik göstergelerin görünüme bakıldığında BIST yüz endeksinin yeni işlem gününe hafif alıcılı bir açılış ile başlaması beklenebilir. Herkese iyi günler, iyi seanslar dileriz.